Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte seg T V'de ekran renk bozulması nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. S E G televizyonunuzun ekranında bozuk bir görüntü oluşuyorsa bu genellikle L E D'lerin bozulmasına kaynaklanır. L E D'lerin yaşlanması, sıcaklığa maruz kalması veya darbelere karşı hassasiyetler nedeniyle bozulabiliyor. Yani burada birçok sebepten ekran renk bozulması karşınıza gelebiliyor. Siz ilk olarak S E G televizyonunuzu kumandanızdan kapatıp açıyorsunuz. Kapatıp açtıktan sonra herhangi bir düzelme olmazsa fişten çekin, beş dakika bekleyin. E, hala e, renkte bir düzelme olmuyorsa televizyonu resetliyorsunuz. Kumandanızdan ya da televizyonunuzun arkasındaki reset butonu yardımıyla resetliyorsunuz. Hala düzelme olmadıysa tabii ki S E G televizyonun yetkili servislerinden konuyla alakalı destek almanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.